Merhaba arkadaşlar, Newostt kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Diyecek de çok bir şey yok. Hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu yorum yapıp videoyu beğenirseniz beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi seyirler.
Uno. LOL girek mi Salih?
Dur. Ben sahura kadar dururum.
Sahura kadar ayaktasınız herhalde.
Yani başım çatlamazsa, bir bok olmazsa sahura kadar dururum.
Ben dün duracaktım sonra 3-4 gibi uyuyakalmışım. Sonra kalktım ya. Siz izlerken insan uyuyor yani.
İlla ki. İnsan bir süre sonra yoruluyor.
Evet.
Kafa kaldırmıyor abi.
Hı hı.
Sonunda oynamadığım bölümlere geldik anasını satayım.
Hadi bak.
Artık önden koşamayacaksın.
Yine koşuyor.
Hala koşuyor. Hala koşuyor.
Lavuk çünkü.
Kanka ilk station'larda bir şey olmuyor ki.
Abi sen şimdi bu orospu çocuğuna niye gerizekalı diyorsun ki?
Erkut abim de gitti ya. Üzülüyorum ama.
Aa, bu da başlangıç abi. Herkes gidecek oradan ya.
İşten çıkmalar mı başlıyor sizin orada?
Hı hı.
Aynen. Ya yok, Erkut abi zaten bayağı yıllardır diyor ya çıkacağım diye.
Erkut abi girdiği günden beri çıkacağım diyor ama.
Nereye peki? İş mi buluyorlar? Nereye gidiyorlar?
Bulmadan çıkamaz zaten. Bulup da çıkıyor.
O adam evli ya. O adam yapamaz öyle bir şey.
Ne iş yapacakmış? Yine aynı iş mi?
Adam adı yok lan, adam üniversite mezunu. Satış pazarlamadan mezun.
O işe gitme gitti şu an.
Hı hı.
Ha, kendi işine geçti.
Oğlum öyle bir işi bulmak bu kadar uzun mu sürmüş?
Adamın istediği şekilde denk gelmiyormuş ya.
Gene bence gelmemiştir de ya bıkkınlıktan gitti herhalde.
Tabii tabii yine gelmedi, CV'si dolsun diye şey yaptı birazcık da.
Aynen, biraz da bıktı bir de ya.
Tabii canım.
Bak Salih abi de diyor keşke bana da bir iş teklifi gelse kaçsam şuradan.
Yani bana iş teklifi gelirse öyle ha deyince kaçamam ki ben.
Niye?
Nasıl kaçayım?
Evet doğru. Senin 5 yıl 3 yıllık tazminatın var doğru.
Tam da videoda konuşulacak konu ha.
E
<laughs>
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? <chuckles>
sizin peki değiştirseniz yapmak istediğiniz başka ne iş var? Böyle bakıyorsunuz mu hiç İstanbul'da?
Kanka ben hiç bakmıyorum, bilmiyorum ne işte yaparım. Ya her işi yaparım aslında da bilmiyorum.
Yok ama böyle hani günde 10 saat çalışacak yine bir iş bakıyorsun değil mi?
Ya ya yapmaktan zevk alacağım bir iş baksam gider hani ne bileyim ki biliyor olsam yazılımcılığı çok isterim.
Ben de bak biliyor olsam yazılımcılığı çok isterim.
All that practice paid off.
Oğlum yazılımcı olsan zaten her türlü kendin yürürsün. Ama artık yapacak bir şey yok. Bunu çok düşünüp kafanızı yormayın.
Ya mesela yazılımcılık öğreteceğim gel diyen biri olsa ben tazminatla bırakıp çıkarım yani yazılımcılık.
İşte o da olmuyor kanka.
Razor wire set.
Evet.
Ben mesela teknik ressamlık için onu çok istedim.
Ben de teknik ressamlık okudum.
Yok bulamıyorum ya.
Hatta o işte çalışıyordum.
İşte ben onu istedim hani öğreneyim falan diye. O da bulamadım ya.
Kanka bak Covid'den sonra patladı her şey. Covid'den önce deli gibi iş vardı. Ben o zaman daha stajdan yeni çıkmıştım. Çok bir şey bilmiyordum. Bana deli gibi iş teklifi geliyordu. Ben de diyordum ki askerden sonra değerlendiririm. Askerde Covid bir patladı. Bir geldim ondan sonra daha geçmiş olsun. 8 ay iş bulamadım. Aynı sektörde.
İşte bulabilsem gene o işi yapmak istiyorum da. Ya çizim yapmak istiyorum. Makine pek bulaşmak istemiyorum artık ya.
Solid'le çizim yapıyorsunuz değil mi?
Hı hı. Ama şu an mesela artık çoğu yer NX'e geçmiş galiba. NX'i duydun mu hiç?
Yok hiç duymadım kanka. Benim zamanımda AutoCAD'le Solid vardı.
Kanka NX nasıl bir şey biliyor musun? NX, NX direkt şeffaf gösteriyor sana her şeyi. O çok manyak bir şey ya.
Command ordered us to the fuel depot.
Hiç bilmiyorum kanka valla.
Ya biz hani böyle SolidWorks'ı 3D görüyoruz ya.
Hı hı.
Bir de sen onu 3D gördükten sonra şeffaf olarak da görebiliyorsun içeriğini.
Solid'de de öyle bir şey vardı.
Yok bu daha farklı kanka.
He, ayıp.
Görsen anlarsın. Ben bilmiyorum onu. Ama her yer kullanmıyor galiba NX.
Olabilir.
You are blowing the depot.
O değil de fark ettiniz mi anasını? Şu an yaşadığımız dünyayı kurtarmaya çalışan bir biziz amına koyayım.
<laughs>
Kimse bir sikime el atmıyor.
Bu oyunu aslında açık sesli yapacaklardı var ya, bir de dışarıdan online oyuncularla karşılaşacaktık.
Sarardı o zaman ya. Bayağı sarardı.
Evet o zaman güzel sarar.
Onlar şey diyecekti. Yarram çekilin bura bizim mekan.
Hı.
<chuckles>
Burayı biz koruyuruk.
Burası bizim mahalle. Burası bizim mahalle. Anladın mı?
Dinamit aldım. Bir tane daha dinamit var burada.
Al al onları alacağız.
Ha, buraya yerleştirdim.
Onları koy kanka, ayaklara koyacağız, patlatacağız burayı.
There! I see a special infected!
Bir tane daha var.
Ya orospunun dölü. Yat aşağı.
Diğer dinamitleri alın.
Loading fresh ammo.
Daha 5 tane daha koyacağız. Dayı patlar zaten. Bu kadar niye uğraşıyoruz ya?
Hiç sorma, bu dinamiti burada da patlatsa patlardı.
Ha, gene yıkılacak amına koyayım.
Nereye koyacağım bu dinamiti?
Ben aşağıya götürüyorum, aşağıya götürmeyin bak koşamam o kadar. Ora benim Joker, ora benim. Amcık Mahmut.
Yarrak seni.
Bir tane daha var.
Kuzu.
Lan ben de bir tanesini de nereye koyacağım amına koyayım?
Bul.
Bulamıyorum.
Bulacaksın kardeş. Hadi lan fazla vaktimiz yok diyor.
Aha buldum. Buldum buldum. Son bir kaldı.
İki tane daha koymamız lazım.
Birini ben koydum, son bir kaldı.
Arada carry diyor bak.
Setting up explosives.
Arada carry diyor. Bir tanesi orada.
Ananısın amına tiplere bak.
Ya ağzına sıçtım. Daha az önce üst katta yoktun ya.
Mowing them down.
Aldım bir bomba daha. Nerede bunun yeri?
Ben koydum.
Koydu köşe.
Oğlum
Hadi biz içerideyken patlatalım. Bu oyuna offline verelim hadi.
Explosives are set. Command, where do you need us?
Patlat amcaoğlu patlat.
Setting up explosives.
kapıya gidin, götünüzü delmeyin diyor.
Careful. Are all the other pots clear?
Gemiye ihtiyacımız. O ne oğlum? O koca yat ne lan öyle?
Gemiye ihtiyacımız var dedim.
Tamam oğlum ona binsek zaten artık çıkmaya gerek yok dışarı anasını satayım.
Must be alert.
Değil mi? Orada yaşarız ama.
Aynen. Reach level.
Titanic yapmışlar. Titanic.
Bak şimdi bu gemiye girdik dedim. Bu gemiden sonra ne oluyor da biz yine dışarı çıkıyoruz, dünyayı kurtarmaya devam ediyoruz.
Ben de şunu anlamıyorum.
Dünyayı daha da yaşanılabilir bir hale getir.
Bu kadar asker varken biz kimin neyin şeyiz de dünyayı kurtarmamıza bir şey.
<laughs> Biz yine Ukrayna... Bu ne lan? UN Ukrayna şey mi?
<laughs> Neden
Rusya şey mi?
There's no one else?
dede neden ben? Sen seçilmiş oğlum.
Bak bak arkadan Juggernaut nasıl atlıyor. Bu silahı sürekli sonda verirsen ayıp oluyor ama ya böyle. Ben boşuna mı geliştirdim bu silahı?
I need some healing!
Bunlar ne yapıyor lan? Kendini yiyor. Aa, askeri yiyorlarmış anasını.
Bunlar şimdi denize dökülsün oğlum. Aa, denizde de yüzüyor çocuklar.
All that practice paid off.
Yüzmüyorlar, yukarı çıkıyorlar.
Stop.
Salih abiye bak tıpkı atam gibi konuştu.
<laughs>
Bunlar şimdi denize dökülsün. He.
Mowing them down.
Öyle.
2 dakikanız var diyor. Yoksa bu gemiyi çıkarmam diyor. O ne oğlum, nasıl atlıyorlar ya? Hiroji bilerek ölüyorsun ha. Lan gelsene şuraya.
Sen savaşçısın amına koyayım.
Oha oğlum. Bak görüyor musun? Neredesin lan Salih? Bak benim elimdekilere bak. Bunlar geliştirince açılıyormuş.
Bende var zaten onlar oğlum. Ya adam beni sikiyor, sen beni muhabbete tuttun amına.
Al sana senin elindeki. Al sana senin elindeki. Abi Hiroji ölmüş ya.
Ya ölsün yeter, o da bir boka yaradığı yok zaten, çakal olacak.
Hı. Oğlum bu da bilerek ses yapıyor ha gemi. Oğlum gelsenize şurada çalışacak ya. Niye sıkışıyoruz orada?
Benim mermi bitti ya. Önce mermi almam lazım.
Ne oldu oğlum, bir şey pıstık etti.
Ben şu götlerine gideyim de kurtarayım ya. Yazık. Ama önce mermi alayım.
Ananın nikahı, nereden geldin sen?
Vursana Hiroji, senin amına koyayım ben.
Mahmut Hiroji'yi de öldürüyor. Defend Salih, defend.
Mermim bitti mermim, ne defenti amına, ben defent oldum.
Defend team.
Helal, yak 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 orospuları. Hiroshi'yi yine sikiyorlar.
Oğlum Hiroji'yi yine yurduları kaldırıp durduruyorlar.
We are coming to help. Loading fresh ammo.
Lan vurma şu gemiye, vurma.
Ya dayı oğlu bak sikeceğim geminizi meminizi, mermim kalmadı, az bir bekleseydiniz amına.
Ne anladın Yurdagül, ne anladın?
Şimdi gelin.
Bak burada kit şeyi var beyler, küçük bir tane.
Gelin gelin gemiye gelin.
Yokmuş yokmuş, benim kitimmiş.
Gelin buraya gelin, buraya gelin.
Lan ne orası oğlum?
Somebody, we got one down. Mowing them down.
Hiroshi yine mi düştü?
Shooting at me.
Ha ne oldu ki?
Kafasına sok.
Hiroji'yi vuruyorum ben.
<laughs> Vur vur gebersin.
Hadi oğlum neyi bekliyoruz? Tamam işte.
Nasıl tamam, hala zıplıyor bunlar. Havada vuruyorum, havada vuruyorum ibneleri.
Kalk lan hadi kalk.
They're coming over. Run to the boat.
Oğlum her yerden geliyorlar, her yerden.
Koş Salih koş.
Bota koş, bota koş, bota koş, bota koş, bota koş, bota koş.
Tamam işte o yüzden denizden kaçıyoruz.
Salih abi.
Ha, gördüm.
Lan Hiroji gelsene.
Hiroji gel.
Ship has reached minimum safe distance. Light them up.
O ne lan, dabbe mi? Ne oldu? Tokyo'yu piç ettik.
Oğlum bu tesis patlatınca ne oldu şimdi? Zombilerin fabrikasını mı uçurdun?
Zombi üretim merkezi.
Zombi üretim fabrikası.
<laughs>
Aynen.
Saçma sapan görev diye.
Sen ne diyorsun lan bizim komutanlarımıza?